Herkese merhaba. Akşama ne pişirsem soruların en güzel cevabı. Ana yemeklerimiz için çok uygun, doyurucu ve yapımı da oldukça kolay bir tarifim var. Havuçlarımızı rendeleyelim. Soğanlarımızı küp küp doğradıktan sonra kavuralım. Rendelediğimiz havuçları ilave edip kavurmaya devam edelim. Rendeleyip suyunu süzdüğümüz patatesleri de karışımımızın içine ekleyerek 4-5 dakika birlikte kavuralım. Sosumuzu hazırlamak için tüm malzemelerimizi derin bir kaba alıp iyice çırpalım. Havuçlu patates karışımımızı tepsimize alıp sosumuz üzerine dökerek iyice karıştırdıktan sonra tepsimize yayalım. Son olarak üzerine dilimlediğimiz domateslerimizi, yeşil soğanı ve rendelenmiş kaşar peyniri de ekleyerek önceden ısıttığımız 220 derecelik fırında yaklaşık 40 dakika pişirelim. Pizzayı aratmayacak yemeğimiz soğuduktan sonra servise hazır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.